Merhabalar sevgili izleyiciler. İzmir Ekonomi Üniversitesi Medikal Park Hastanesi'nden sevgilerimizi sunuyoruz size. Bugün çok değerli bir dostumla birlikteyiz. Uzman doktor Ali Saklamaz. Ali ile uzun süredir tanışıyoruz. Yaklaşık 20 yılları geçti ve endokrinolog olarak çok sevdiğimiz, saygı duyduğumuz referans bir hekim kendisi. Bazı hastalıklara yönelik bazı günlerin oluşturulması, algıda farkındalık yaratılması tabii çok önemli ve diyabet de artık bir hastalık, bireysel bir hastalık olmaktan çıktı, kamusal bir hastalık halinde. Genel dağılımlara bakıldığı zaman diyabet ve işte obezite dünya çağdaş toplumların sorunları. Genel olarak baktığımızda toplumdaki dağılımları ve diyabetin süreci nasıl hocam?
Şöyle, toplumda giderek artan bir prevalansa sahip. Çünkü yaşam tarzımız, yeme alışkanlıklarımız hepsi değişti. Artık hareket etmeyen ama sürekli masa başı oturarak çalışan bir toplum olduk ve bundan dolayı da obezite artıyor. Obezitenin artmasıyla beraber de tip 2 diyabet dediğimiz şeker hastalığında ciddi bir artış var. Türkiye'de yapılan iki tane çalışma var bu konuyla ilgili 10 yıl arayla. İlk yapılan çalışmada %7 oranında diyabet prevalansı varken ikinci çalışmada %13'tü. Ve bu giderek artacağını tahmin ediyoruz. Şimdi bu Covid dönemiyle beraber insanların evden çıkmaması ve sürekli sedanter bir hayat yaşamasından dolayı obezitenin artmasıyla beraber tip 2 diyabette ciddi bir artış bekliyoruz.
Yani pandemi sadece var olan süreçleri bloke etmiyor, diyabet gibi hastalıkların prevalansını da arttırıyor maalesef ki.
Doğrudur.
Ama bizim diyabetin üzerinde durmamızın nedeni diyabet sadece primer bir hastalık değil. Birçok hastalığı neredeyse ya durumunu kötüleştiriyor ya da zaman içerisinde durumun daha da kötüleşmesine yol açıyor. Diyabeti genel olarak hastalık bazında ama diğer hastalıklarla ilişkileri açısından da anlatabilir misiniz?
Şöyle, şeker hastalığı asıl hasarı damar sistemiyle yapıyor. Sonuçta temel olarak işte kanda şeker yüksekliğine giden bir hastalık gibi düşünüyoruz ama bu kandaki yüksek şeker bütün damar sistemini etkiliyor. İşte kalp damarını etkilediği için kalp krizine yol açıyor. Beyin damarlarını etkiliyor, beyin enfarktüsleri ve inmeye yol açıyor. Bacak damarları olsun, böbrek damarları olsun, göz damarları olsun bütün etkilediği damar sistemiyle beraber o organlarda ciddi hasara yol açıyor. Ve bu bütün hastalıkların hepsinde asıl Şeyi yani tedavi şeklinde şekeri ne kadar düzgün tutabiliyorsak, ne kadar düşük seviyede tutabiliyorsak o organ hasarları da en az oluyor ve hastalarda daha sağlıklı bir yaşama kavuşmuş oluyor. O yüzden çok önemli toplumda.
Evet. Bir yandan tabii bunu hastalık olarak bahsediyoruz, konuşuyoruz. İşte bir tedavileri var, insülin ya da diğer antidiyabetik ilaçlar ama bir yandan da sanki bununla ilgili bir takım kamu politikalarına da ihtiyaç var. Yani bütün toplumun beslenmesi, daha fit, daha iyi bir formasyon içerisinde olması diyabet gibi bir takım hastalıklardan uzaklaşmak için en ideal. Buna ne diyorsunuz kamu politikalarına yönelik olarak?
Şöyle tabii kamu politikası olarak hem beslenme tarzı olarak hani karbonhidrat içeriği değil daha böyle insanların protein ağırlıklı beslenmeye de ulaşabilmeleri önemli. Onun dışında daha böyle hareketli bir yaşamın toplum sağlığı olarak benimsenmesi iyi olur. İşte hareketli olmak, spor yapmak, bunlar tabii masa başı çalışmadan daha çok kendimize zaman ayırabileceğimiz zamanların da ayrılması demektir. Tabii kamu politikası olarak çok önemli bu dediğimiz şeyler.
Evet. Bir de asıl mekanizmadan da bahsetmek istiyorum. Madem konumuz diyabet, işte şekerde ana patoloji nedir ve bu patolojiyi oluşturan etkenler, etiyopatojenez diyoruz, nelerdir? Onlardan da kısaca bahsedelim isterseniz.
Sonuçta şeker hastalığı pankreastan insülin salgınımının yetersiz olduğu veya o salgılanan insülinin hedef organlarda etkisinin azalmasıyla ortaya çıkan bir durum. Sonuçta bu şeker metabolizmasında şekerin düzgün seviyede tutulamaması sonucu yüksek şekere maruz kalınmasıyla gelişen bir durum. Onun tabi alt bir sürü sınıfı var. Hani tip 2 diyabet, tip 1 diyabet, gebelikte gelişen diyabet gibi alt sınıfları var ama bizim işte bu yaşam tarzı değişikliğiyle, obeziteyle en çok ilişkili olan tip 2 diyabet dediğimiz bir hastalık grubu ve o da zaten bütün bu diyabetik hasta gruplarının içinde en yüksek orana sahip. Yani %90 oranında zaten tip 2 şeker hastalığı daha sık görülüyor ve o da bizim obeziteyle ve yaşam tarzıyla ilişkili olan en önemli grup.
Ama tip 1 diyabette genetikte dahil olmak üzere birçok neden var, değil mi?
Tabii tip 1'de daha çok pankreastaki beta hücrelerin çok hızlı harabiyetiyle oluşan otoimmün bir süreç. O %10 oranında görülüyor. Onda genetik faktörler daha az. Tip 2 diyabette genetik faktörler daha fazla.
Evet. Biraz önce %7 ve %10, 13 şeylerini, oranlarını verdiniz toplumdaki dağılımlar açısından. Bir yandan da genel olarak baktığımız zaman da kitlesel bir işte obezite durumuyla karşı karşıyayız. Hatta bazı toplumlarda 3'te 1 oranda falan söyleniyor. Demek ki bizim bu %13 olan oran Amerika gibi işte toplumun 3'te 1'i obez olan ülkelerde daha yüksek olasılıkla.
Büyük ihtimalle daha yüksek.
Sonuçta gelişmekle beraber gelişen toplumlarda işte biraz önce saydığımız faktörlerden dolayı obezite artıyor ve ona bağlı tip 2 diyabet prevalansı da artıyor.
Evet, programımızın son bölümünde diyabetle ilgili ve diyabetsiz bir yaşamla ilgili seyircilerimize hangi önerilerde bulunmak istersiniz?
Sonuçta biraz önce bahsettiğimiz yaşam tarzı ve beslenme tarzı çok önemli. Hareketli olmak, sportif olmak çok önemli. Çok basit önlemlerle bile insanlar daha fazla hareketli olabilir. Örneğin asansörü kullanmak yerine merdivenleri kullanmak gibi. İşe git gel yerde işte bir iki durak önce inip yürüyüş mesafeleri yaratmak gibi faktörler bizim yaşamımızda çok bariz etkisi olacak hareketler olacaktır.
Evet. Sevgili izleyiciler, biz uzman doktor Ali Saklamaz ki kendisi İzmir Ekonomi Üniversitesi Medikal Park Hastanesi Endokrinoloji ve Metabolizma Hastalıkları uzmanı olarak çalışmakta. Teşekkür ediyoruz ve 14 Kasım Dünya Diyabet Günü'nde de sizlerin ideal kilo ve yoğun bir sporla radikal yaşam değişiklikleriyle maruz kalmanız temennisiyle programımızı kapatıyoruz.
Teşekkür ederim.